Herkese merhaba. Yazlıktan güzel bir tarifle, arkadan da fonda çocuk sesleri bu arada. Urfalı arkadaşım gelmişken ona yumurtalı köfte yaptırıyorum. Şimdi şöyle göstereyim. Herkes için bir çay bardağı
Burgul.
bulgur kullandık.
İnce burgul.
İnce, evet, köftelik bulgur kullanabilirsiniz. Soğan.
İnce doğranmış soğan.
Evet.
Kabuğu soyulmuş domates.
Domates. 2 tane domatesimiz var.
Evet.
Bir çay kaşığı karabiber tepeleme.
Karabiber.
Tuzu ne kadar koyduk arkadaşım, onu da söyle.
Tuz ortalama 2 çay kaşığı kadar. Bu da pul biberimiz.
2 çay. Bu da isot.
Urfa isotu.
Evet, anlat sen. Bu arada Urfa'dan geldi.
Urfa isotumuz bu da.
Isotuyla geldi arkadaşım.
Evet.
Evet, onu
Isot göz kararı konuyor.
siz tadına bakarak ekleyin. Acılığını özellikle.
Aynen.
Hani acısının miktarına göre siz bakın artık.
Evet, bu da domates salçamız. Bundan da aşağı yukarı 1,5 tatlı kaşığı koyuyoruz.
Tepeleme bu arada.
Evet.
İlk kaşık bir bayağı yemek kaşığı kadar.
Bu yine Urfa isotundan yapılan Urfa biber salçası.
Seni de alayım.
Ondan da 1,5 tatlı kaşığı koyuyoruz.
Şöyle bir ben göstereyim mi salçayı?
Şöyle. Sadece biberle yapılmış. Urfa isotuyla.
Neydi bu sizin orada? Biber reçeli.
Biber reçeli denir bizde. Isot reçeli. Kahvaltılarda bile yenir bizde. Bu zeytinyağı.
Ne kadar zeytinyağı?
Burgulumuza göre onu da göz kararıyla şey yapıyoruz.
Peki mesela bir çay bardağına ne kadar zeytinyağı gider?
Bir su bardağı olur.
Hepsine.
Yani benim bu şeyime
Tamam. Kaç çay bardağı koyduk?
7 çay bardağı burgul.
7 çay bardağına bir su bardağı ya da biraz daha fazla olabilir.
1,5 su bardağı, 1 su bardağı kadar yağ bol olunca yumurtası yağı daha güzel oluyor. Bu da yumurtalarımız.
Yumurtalarımızı da gösterelim.
Yumurtaları önce yıkıyoruz. Sonradan
Tamam. Kıracağız onları.
kırıp 6.
Kaç tane? Evet, 7 çay bardağına 6 tane yumurta koyacağız, koyuyoruz. Evet, yumurtaları kırdık, bekletiyoruz şu an. Köfteyi yoğurup devam edeceğiz muhtemelen.
Evet, şu an domatesle biberimizi, biber salçamızı bir güzel harmanlıyoruz. Birbirine alsın. Ondan sonra yavaş yavaş burgulumuzu koyacağız.
İlk önce malzemeleri değil mi karıştırıyorsun?
Evet. Ondan sonra
Bu arada eldiveni de açıklar mısın?
eldivenle yoğrulunca biraz daha hızlı yoğruluyor. Diğeriyle köfteyi biraz daha vurmak zorunda kalıyorsun. Bundan çok fazla çabuk tutuyor. Bizim Urfa'da öyle derler.
Evet, şimdi bütün malzemeleri yoğuralım hepsini. Ondan sonra tekrar devam edeceğiz. Evet, aynen böyle mi? Bayağı bir güç harcıyorsun sen ona ya.
Evet.
Söyler misin onu?
Domates suyumuz az geldi. Biraz rendelenmiş domatesimizin suyundan bir daha koyacağız.
Yani burada normalde domates rendesi de kullanabiliriz, değil mi?
Domates rendesi varsa rendeleyeceğiz. Domates suyu olunca yumurtalı köftemiz biraz daha güzel oluyor. Normalde de güzeldir ama yazın domates suyuyla daha tadına doyulmaz.
Peki kışın ne yapıyoruz?
Domates olmadığı için suyla yoğuruyoruz.
İlk hocalarımız daha inşallah gidiyor yani.
Yoğurmaya devam. Urfalılar çok acı yediği için İzmirli arkadaşımıza çok acı geldi. Maalesef normal kristal şekerimizden koymak zorunda kaldık.
Bayağı bildiğiniz şeker koydu şu an içine.
Evet. Bildiğimiz şekeri böyle iyice harmanlayacağız ki o biberin birazcık acısını alsın İzmirli arkadaşlarımız.
Sana bir parça attım.
Rahat yiyebilsin.
Rahat yiyebilsin.
<laughs> Çok
Sana bir parça
Aynen.
güzelmiş bu.
attım.
Evet, köftemiz hazır, yoğruldu.
Kerim.
İnce kıyılmış maydanozumuzu döküyoruz.
Tamam, şimdi yumurta.
Şöyle.
Yumurtayı da bir anlat.
Bunu bir harmanlayacağız. Yumurtamızı zaten gördüğünüz yağımızı, yumurtamızı orada hazırlamıştık. O yağda, kızgın yağın içerisinde o yumurtalarımız iyicene pişecek. Bana verilecek.
Tamam. Aslında yumurtaları biz böyle çırptık.
Doktora gitmek lazım.
Şimdi kızgın yağda onları pişireceğiz muhtemelen.
He.
Hı hı. Sanırım yağın kızgınlık ölçüsü de bu.
Ahmet hocam bana biraz daha su versen.
Tabii.
Bayağı kabarttık yumurtaları galiba.
Evet, yağ azsa biraz koya.
Aynen.
Yumurtanın çekmesi nasıl?
Biraz daha yağ var mı?
Bak şu. Hı hı.
Biraz daha.
Şimdi buna biraz daha yağ ekleyeceğiz muhtemelen. Neden ekliyoruz? Hocam anlatabilirsin ya.
Bol yağlı daha lezzetli oluyor.
Evet, bol yağ olması açısından yağı biraz daha ekledik. En çoğu o. Öbürü. Öbürü.
En çoğu mu?
En çoğunda o.
Tamam. Bol yağlı çok lezzetli oluyor.
Aynen, yumurtayı bayağı kabarttık şu an.
Şu an yumurtayla yağımızı bekliyoruz. Kızgın ateşte bir pişen yağın içerisine yumurtayı döktük.
Çok sıcak bu ama.
Aynen. Şöyle tavada hiç yağ kalmaması için.
Da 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 da.
Ondan sonra bir miktar yumurtamızı üste alacağız.
Süslemek için mi?
Aynen, üstünde kalması için.
Aynen, ben fotoğraflarda görüyordum onu. İyi karışmıyor diye düşünüyordum ben hep ama süslemek için mi kullanılıyor?
Yok. Bir miktarı içine karışacak.
Hmm,
Diğer bir miktarı da üstünde süslemek için kalacak.
anlat.
İyice karıştır.
Şöyle.
Bu arada yumuşayana kadar biraz su ya da domates suyu eklendi daha sonradan.
Evet.
Onu da belirtelim.
Birazcık su eklendi. Malum biraz çocuk sesi var.
<laughs> Arkadan çocuk sesi fon. Fonda çocuk sesi eşliğinde çekimler devam ediyor gibi oldu.
Yağımız ne kadar bol olursa o kadar güzel olur, lezzetli olur.
O en arkadaki yağ
Şöyle.
oraya al.
Evet. Şu an rengini tam net görünmüyor kamerada ama.
Rengi bayağı bir bizim Urfa'da yapılınca bayağı bir koyu renk oluyor.
Kırmızı.
Arkadaşlar İzmirli olduğu için malum.
Malzemelerimiz bu kadar malum. <laughs>
Malum bir de acı yemedikleri için.
Daha buna isot girecekti yani, öyle mi?
Bundan isot daha girir.
Hmm.
Bak şimdi süsleme diyeyim.
Şu da süsleme.
Evet, bu da süsleme.
Pasta tabaklarını alabilir miyim?
Hmm. Tabii. Yusuf, şuradan tabak ver.
Üzerine yumurtayı koyuyoruz. Şunu şöyle tabağa bastırıp iki parmağımızın ucundan şöyle bir görünüm oluyor.
Evet.
Şunun gibi. Evet, afiyet olsun.
Söyle arkadaşım, burası senlik.
Artık Urfa usulü yumurtalı köfte yapmaya herkesi bekliyoruz.
Evet.
Yapanlara afiyet olsun. Bizlere de aynen.
Deneyenlere kolay gelsin. Yapanlara afiyet olsun.
Aynen.
Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sağlıkla kalın.